Beyler, süper bir fikrim var.
Nedir abi?
Bir numara buldum. Hatun numarası.
Özelliği ne?
Özelliği şu. Parayı basıyorsun geliyor. İdeal kadın.
Ben yokum abi.
Ben varım.
Ananız babanız sizi bunun için okula gönderiyor değil mi?
Ya Ulaş söyle şuna, açsın ağzını da bir bak. Ebeveyni mi kaçmış içine?
Beni hiç karıştırmayın abicim. Mars'ımı yaptığım gibi gidiyorum.
Hem abi öyle parayla falan. Ya sizin kız kardeşiniz yok mu? Öyle düşünsenize Allah korusun.
Kız kardeş mi? Ya Veli sen manyak mısın ya? Bütün dünya böyle düşünse yürüyemeyiz oğlum.
Ben para verip kimseyle yatmam abi.
Ben.
Allah aşkına bak ayna var, git bir bak. Sen olsan senle bedava yatar mısın?
Cem, Allah belanı versin.
Bela okuma. Dost acı söyler. Üstelik fahişe modeli kadın en ucuz kadın. Normal bir kadını bu aşamaya getirmek için kaç para harcıyorsunuz hocam?
Çok.
Fahişe 100 dolar. Çok ucuz.
Olabilir ama ben yine de bir kadınla yatmak için para verme taraftarı değilim abi.
Oğlum parayı yatmak için vermiyoruz.
Niye veriyoruz?
Yattıktan sonra sabah gitsinler diye veriyoruz.
Yalnız beyler beni siz çekiyorsunuz, hiç param yok.
Yok ya, kimse kimsenin sponsoru değil oğlum. Herkes kendininkini, Alman usulü.
İyi de biz Türk'üz.
Ama mevzuyu Almanlardan öğrendik.
Ha, evet.
Das ist eine Scheine Flöte. <laughs> Veli sana da söylüyorum bir tane.
Yok abi.
Ya oğlum saçmalama, bırak şu romantik Perihan ayaklarını, kız lisede kaldı ya.
Abi beni karıştırmayacaktınız ya. Ya ben böyle bir şeyi Perihan'a yapamam abi. Yapamam ya.
Kızlar geldi. Geçin.
Perihan?
Veli?
Oha.